Herkese oyun kurtlarından merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hexxit'in ikinci bölümünü çekiyorum.
Minecraft.
Umarım videonu beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğenirsiniz arkadaşlar. Ee, yanımda geçen hafta e, iki arkadaş, bir arkadaşım vardı. Şimdi iki arkadaş oldu. Biri Efe, biri Faruk. Faruk'u tanıyorsunuz zaten birinci videodan. Hoş geldiniz kankalar.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün dersler e, üçlü buluşalım dedik, video çekelim dedik. Ben ilk birinci, e, ikinci videomu online veya multiplayer çekebilirim demiştim, iki kişilik. Ama çekemedim. Faruk'un e, sürümü düşüktü. Bu bir birinci sorun. İkinci sorun ise Mine, e, Faruk'un Minecraft silindi. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Elimde diamond ve diamond kılıç ve diamond kazma var. Bunları nasıl yaptın şimdi siz bana Creative'den yapmış diyebilirsiniz ama öyle değil arkadaşlar. Birinci videoyu izlediyseniz biz şuradan e, bu eve taşınmadan önce Faruk'la gitmiştik. Orada e, biz maden bulmuştuk. Onun daha güzelini bulduk. O, e, o madende biz demir falan bulduk. Onda öbüründe diamond falan bulduk. E, bu seferkinde arkadaşlar kaleyi fethedeceğiz. Buna karar verdik.
Kaleyi fethedemezsin çünkü
Oğlum diamond kılıçla fethedilmez mi? Manyak mısın?
zombi yok içinde.
Zombi yok mu?
Şu balıkları da yiyeyim, karnım acıkmış.
Abi şu, şu an yedim mi?
Tamam.
Tamam.
Evet. Tamam arkadaşlar.
Abi bence fethedemezsin ama.
Ee, bir kapı çal. Fethedebilirim onu. İşte bura arkadaşlar. Buraya biz inecektik de buraya inemedik la. Bura ketçap mayonez. Buraya boş ver. Neyse arkadaşlar, e, ben birazdan döneceğim. Bir kapı çaldı. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir kapı çalmıştı.
Evet arkadaşlar, e, oyunu durdurmuştuk. Akşam oldu.
Biz de yattık zaten.
Sonra biz de yattık.
Ha, sabah zaten.
Ve sabah oldu.
Benim difficulty'm... Aa, tamam iyi. Oradaymış.
İyi düzeyde.
Şimdi biz yardırıp gidelim oraya.
Ö- önce gemi
Arkadaşlar kapı çaldığı için e, yaptık. Yoksa olmazdı.
önce gemiyi fethedelim ya.
Annem geldi. Aynen la, gemiyi mi fethetsek?
Önce gemide çok diamond olur arkadaşlar. Hem T N T de var.
Oğlum gemide değil. Bunda daha çok diamond olur.
Gemide bence.
Oğlum ikide bir canım gidiyor. Küfür edeceğim. Bir ben buraya... Oha, T N T'lere bak.
İşte T N T'leri de alırsın. Dal gitsin gemiye gir. Kır kapıyı.
Oğlum eğer burada ölelim. Oha.
Aha kapı var.
Oha.
Evet.
Oğlum şey, şey vardır bunda. Aha kır hemen kır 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 bak kır.
Kır bence.
Kır hemen.
O kır kır.
Amına kodum. Amına kodum. Amına kodum. Amına kodum. Amına kodum. Vuramıyorum, vuramıyorum, vuramıyorum.
Tamam kır kır.
Ananı.
Üçleştiler abi. Can azalıyor abi.
Lan şunu.
Ee, yetti ama ha.
O vurdukça çoğalıyor, çoğalıyor.
Oğlum şey bak. La kıramıyorum ki ben. Lan vurma lan. Ağzından tıtlattılar. Ben gidiyorum oğlum ya. Nerede lan kapı? Oğlum anamızı bellediler ya. Tüh.
Ya tam kıracaktık be.
Ya aynen oğlum.
Ay tam kıracaktık, bir tane ok attılar.
Dayadılar oğlum arkamızdan. Bunlar suya gelir ha.
Gelmez oğlum. Onlar geminin koruyucuları değil mi?
Geliyorlar. Hayır geliyorlar.
Ya şeyleri. Geliyorlar mı?
Aha bak arkana bak. Aha.
Ananı
Derdiniz
Geminin kor.
satayım.
ne lan? <laughs>
Yeni doğ doğuyor orada. Kaleye sen git, kaleye git. Son.
Aynen oğlum. Kaç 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 kaç.
Gelişiriz öyle.
Korku koyuyor.
Oğlum anamızı tutlattılar lan. Neyse ki kalk.
Düştüğün yer.
Aha.
<laughs> Birinci bölüm.
Dıt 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 dıt.
Hasan hatırlıyor mu?
Game over.
Birinci bölümde de böyle düşmüştün. <laughs>
Game over.
Kır bir yeri daha. Ha.
Diyeyim.
Ha, çıkıyormuşsun.
Şuradan yardıracağım. Kaçma yerimi.
Evim orası.
<laughs>
Oğlum kule nerede kaldı? İki tane.
Ama azıcık bekle bekle.
İki tane.
Canımıza bak, görüyor musun sen canımızın ne hali oldu?
İki tane kule varmış.
Mal ne olacak?
Oğlum canımız bayağı azalmış.
Ben şuradan gideceğim oğlum.
Hiç gitme bence oğlum.
Burası bizim balık tutma yerimiz.
Ana karnım da tıtlatmış.
Tamam da oğlum.
Onlar bize tortlatmasın. Bu evde ne varmış?
O ne lan?
İşte ona bakalım.
Bir, bir şey olmaz değil mi lan?
Hmm. La yok onda şey olmaz.
Oğlum canımız da azaldı lan. Neyse bir bak.
dört dakika olmuş arkadaşlar.
Bir. Bir şey yok. Var. Dur.
Oo bu var.
Var.
Hair repair yapacağım. Dur şunun adını diamond yapalım mı? Diamond kılıç diye. Bakın. Şimdi benim sihirlerime bakın millet.
Elmas kılıç.
Pardon. Bak. Elmas kılıç.
Hı hı.
La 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 la.
Diamond pickaxe.
Hı, çabuk çabuk.
Diamond kazma. Elmas kazma.
Diamond, diamond kazma. Elmas kazma. Ama adlarını değiştirmekle uğraşma da.
Şey yapalım, oyunu oyna.
Aha.
Oyunu oyna.
O eman. Dur lan bunu alalım. Evde biz güzel şeyler yapalım.
Aynen. O kapıyı alıyorsun şu an.
Tamam. Var ya şu Ender taşları.
Aynen evet, onlar çok önemli.
Oy. Onları al. <laughs>
Kuleye bak, şuraya git şuraya.
Onlar pek kolay patlatmıyor.
Kuleden daha iyidir burası.
Orada ne var lan? Ha,
Hatırlıyor musun? Birinci bölümde buraya geldik.
Geldik de oğlum bura.
Ketçap mayonez demiştin.
Bura tırt oğlum bura.
altta ne var lan?
Ya neyine tırt be, gir gitsin.
Oğlum bir girelim. Bir şeyler olur. Daha çıkamayım zaten.
Sen
Çıkamam.
direkt kuleye çıkalım. Kaleye.
Uzaktan fethedeceğim. Fatih Sultan Mehmet gibi.
Camdan gir içeri.
Var ya şu an doğuruyorlar onları.
Oğlum şey yok.
Hemen git yanına.
Oğlum hemen git.
Spanlanacak, spanlanacak.
Güzel.
Kitap. Uuu kömür.
Pek bir bok çıkmadı oğlum.
Oy.
Kömür. Ay, yuk e, yukarıya doğru güzelleşiyor.
Aha. Örümcek dayayacak bize.
Aa, ne geldi?
Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç.
Nerede örümcek?
Mal arkadan geliyor, yukarıdan dayıyorlar ya bize.
Git. Ha gel aşağıda. Yo inekmiş.
İnek lan o.
Ya ben
Hmm, buradan dayarlar ya bize. Acaba atsam vurur muyum?
Bir daha denesene.
oğlum yanına gittiğinde spanlanıyor.
On
Yani şu an orada yok.
Aynen oğlum.
Bok yok oğlum.
Aa, var var var.
Nerede lan?
Oğlum bize dayarlar.
Görmedin mi? Duydun mu?
Bize dayarlar.
Ha, duydum lan aynen.
Buranın birinci yerini fethettik de şimdi.
Gezelim gezelim. Bölümü gezsen.
Aynen oğlum.
Bir keşfedelim.
İkinciye tortlarız. İkinciye tortlarız oğlum. İkinci kat daha zor oğlum. En üste çıksak götümüz yemez. Allah. Aa burada neymiş? Bak arkadaşlar gördüğünüz gibi bura zengin mağaraymış.
Abi gir o zaman ya.
Göz gibi demirler, altınlar, kömürler, diamondlar, ha diamond.
Zombiler.
Diamond lan.
Kutay geldi.
Evet arkadaşlar bir arkadaşım daha geldi. Ee, ben videoyu kesip geliyorum.
Gemiye girelim.
Evet arkadaşlar yanıma Kutay da geldi. Biz arada bir buluşuyoruz böyle. Hoş geldin Kutay.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bu ne? Bu ne oğlum?
Gemiye girdin mi?
<laughs> Evet arkadaşlar devam ediyorum. Bir aksaklık oldu. Akşam oluyor. Bizim evimiz nerede?
Şurada, şuradan ya, şurada şurada.
Oğlum ben nasıl koşacağım oraya doğru?
Ev nerede lan?
Oğlum biz geldik işte, bekle. Biz bu, bu ikinci bölüm.
Oo güzel ev yapmış ya.
Oğlum yapmadık. Hexxit bu. Hexxit.
Bulduk.
Buldun değil mi?
Buldum. Evet arkadaşlar sekiz dakika oldu.
Peki neler var evin içinde? Evin içinde ne var var?
Oğlum bu, bir şey yok yok.
Ya bir dur. Görürsen gö bulur. Girdiğinde görür.
Ama bu. Tekçe biz bunları yaptık.
Abi.
Akşam oluyor. Bir akşam da yatıp gidelim.
Aa boynu açtı.
Yatıp gidelim.
Şey biliyor musun? Mod çıkmış. Ay, mod vardı.
Sus.
Robert İbrahim'i görüyorum rüyamda.
Evet.
Saldırıyor sana.
O mu hexxit de değil. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun çünkü dokuz dakika oldu. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler. Ulan bu ne lan? Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Birinci Minecraft hexxit Minecraft P bölümü bölüm bir de izlemeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. İyi, iyi, iyi günler.